Selamünaleyküm sevgili dostlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bir cuma sohbetinde yine bir arkadaşımızdayız. Evet, Bahriye ablacığım cuma mübarek olsun.
Senin mübarek olsun Nilüfer'cim.
Sevgi yengecim cuma mübarek olsun. Aysel'cim cuma mübarek olsun canım. Hoş geldiniz ayrıca cumamıza.
Senin de.
Artık güneş vuruyor demeyeceğim. <laughs> Veliyacım cuma mübarek olsun.
Teşekkür ederim canım. Senin de mübarek olsun. Hepimizin yani.
Evet. Evet, bu hafta içimizde Münevver ablacığımız yok. Gülsüm teyzemiz yok. Bunlar yolcular.
Gene geri geliyor.
Sürüden ayrıldılar.
Biri İstanbul'a gitti. Biri Almanya'ya gidecek.
5 ay sonra görüşürüz.
Perihan teyzem cuma mübarek olsun.
Sağ ol anam, senin de cuman mübarek olsun.
Amin, amin.
Nice cumalara.
Allah nice cumalar harcasın inşallah.
Anne nasıl beğeniyorsun? Aç bir var.
Hava teyzem cuma mübarek olsun.
Büyüktüm işte.
Hepimizi, cümlemizi.
Allah nice cumalar harcasın inşallah.
Öyle mi açkı?
Amin cümlemize.
Amin.
Aç biri bak, güzel mi açkı?
Allah'ım hayırlısını versin ya Rabbi.
Amin, amin. Rabbim her şeyin hayırlısını versin.
Yemedim yesin. Sakın yuvarlı bunu.
Sağlık, sıhhatimiz olsun.
Mine teyzem cuma mübarek olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun. Allah tekrar erdirsin.
Amin, amin. Bugün senin vesilenle geldik buralara. Sen olmasaydın zor gelecektim yani neredeyse.
Senin sayende geziyoruz işte.
<laughs> Sorma, beraber cumalarımızı yapmaya gayret ediyoruz.
Her şey birbirimizin sayesinde ya.
Şöyle alıvereyim.
Böyle bir kişinin iki kişinin olmuyor ki bu.
Tamam mı? Sen bana şeker mi attın yoksa ka?
Yok.
Ey bu demin iyiydi. Bu çok tatlı bir şey oldu.
Açık olduğu için mi?
Yo. Allah Allah.
Ben kahve dinliyorum.
Daha karıştırmadım bile.
Şöyle alıvereyim şuradan da.
İçinde şeker. Kesin bana şeker attıysa.
Münevver abla baksın.
Atmadım ama. Kahve dinleyemedim giderim.
Nesini yemeyeceğim.
Yıkım bu.
Aa, yukarıda attı böyle.
Hayır.
Ne o?
Aman onu nasıl yaptı?
Bu arada
Yedi ben onu dedim. Akşam yediğimden haberim yok.
Yok ama.
Hayır.
Çok güzel oldu.
Hafif yani.
Evet sevgili dostlarım. Bir cuma sohbeti de böyle geçti. Bugün Dilber diye bir arkadaşımızdaydık. O davet etti bizi. Onun cuması bu. Allah kabul etsin. Sohbetimizi yaptık. Kur'anlarımızı okuduk. Kuşu varmış. Şurada bir bakalım bakalım nasıl bir şeymiş. Bıcırık. Ne düşürür mü seni? Bıcırık bıcırık. Sen ne güzelsin öyle bıcırık. Adı ne senin? Sen bıcırıkmışsın, bıcırık bıcırık. Şimdi attılar mı bu odaya? Ha? Seni çok konuşuyor diye Kur'an okurken attılar seni bu odaya, değil mi? Evet sevgili dostlar. Bir cumada böyle geçti.
Burası da Cuma'ya geldiğimiz mahalle. Şöyle dışarılara alıverelim. Evet sevgili dostlar. Hayırlı cumalarımız olsun. Rabbim <clears throat> tüm dualarımızı, yaptığımız ibadetleri kabul eylesin inşallah. Rabbim seni haftaya dermeye nasip etsin Cuma'ya. Cumamız mübarek olsun. Cumamız günahlarımızın bağışlanmasına vesile olsun. Cumamız bereketimizin artmasına vesile olsun. Cumamız sağlığımıza, şifamıza vesile olsun inşallah. Allah'a emanet olun. Hayırlı cumalar diliyorum. Daha nice cumalara birlikte ermeyi Allah nasip eylesin. Sevgili dostlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olduğunuz için de teşekkür ederim. Allah hepinizden razı olsun. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler, hayırlı cumalar.